Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ilk sürümünü oynuyoruz. Toplam yirmi bir yıl önce.
Ama sen sigara içerken daha çok etkiliyordun.
yirmi bir yıl önce arkadaşlar.
Acaba o
Minecraft böyleydi.
O sefansını
Böyleydi arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi.
Öyle mi?
Envanter.
Ama bırakabildin, helal olsun yani. Ben bırakamıyorum.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda modlar oynayacağım. yirmi, yirmi bir yıl önce Minecraft işte bu. İşte bu arada o zamanlar gördüğünüz gibi komut yoktu.
Alkol
Minecraft. Evet. İntihar ediyorum. Öleceğim.
Yiyorlardı o zaman.
İntihar ediyorum. Şimdi öleceğim. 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 Ölmeye gidiyorum. Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.